Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, İstanbul'da MÜSİAD Yönetim Kurulu toplantısında iş dünyası temsilcileriyle buluştu.
Türkiye'nin halihazırdaki sert dezenflasyon politikalarına rağmen ekonomik büyüme ve iş gücü göstergelerinde önemli iyileşmeler kaydederek istikrarlı bir toparlanma sürecine girdiğini hep birlikte görüyoruz.
Bakan Işıkhan, iki bin ikiden bu yana Türkiye genelinde işverenler için ödenen S G K ve İşkur teşviklerinin dokuz yüz elli dört milyar lirayı aştığını açıkladı.
iki bin ikiden bugüne kadar Türkiye genelinde işverenlerimiz için ödenen S G K ve İşkur teşvik tutarı ise dokuz yüz elli dört milyar lirayı aşmış durumdadır.
Işıkhan, yatırımların artırılması, kayıtlı istihdamın yükseltilmesi ve nitelikli iş gücünün yetiştirilmesinin öncelikli hedefler arasında olduğunu vurguladı.